Dizihub kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda Kuruluş Osman dizisinin 54. bölüm fragmanını sizlere açıklayacağız. Öncelikle 53. bölümden kısa bir özet geçelim. 53. bölümde neler oldu? Osman emmisi Dündar'ın hain olduğunu öğrendi ve Şeyh Edebalı'nın huzurundan ayrılıp emmisini bulmaya giderken emmisi Osman'ın ayağına geldi. Osman yüzüğü bulduğundan haberi yoktu. Dündar Osman'ın yanına geldiğinde Osman'ın gerçekleri öğrendiğini, haini bulduğunu öğrendi. Hain Dündar bulunduğu yerden hemen uzaklaştı. Herkes Dündar'ın peşine düştü. Alpler Dündar'ı bulmak için dergahı altın üstüne getirdi. Fakat Dündar bir kez daha kurtulmayı başardı. Osman obaya gelip abileri ve Bamsı Bey'e Dündar'ın hain olduğunu, Bay Hoca'nın ölümünden de Dündar'ın sorumlu olduğunu söyledi. Bunu duyan savcı evladının kanı karşılığında Dündar'ın kellesini istedi. Osman Bey abilerine Dündar'ı bulana kadar kimse Dündar'ın hain olduğunu bilmeyeceğini, obada gizli kalacağını söyledi. Dündar kaçtıktan sonra Filatyus'un kalesine gelip Filatyus'a sığındı, yardım istedi. Hazal Hatun eşi Dündar akşam eve gelmeyince telaşlanır. Osman Bey Hazal Hatun'u telaşlanması sonucu Hazal Hatun'un hainliğinden şüphelenir ve Bala Hatun'u peşine takar. Hazal Hatun ise Petrus'un yanına gider ne olup bittiğini öğrenmek için. Bala Hatun da her şeyi görür. Hazal Hatun'un da hainliği kanıtlanmış olur. Petrusgil ise Hazal Hatun'u ortadan kaldırmaya karar verir. Petrusgil Hazal Hatun'u ormana çekerler öldürmek için. Hazal Hatun öleceği sıra Osman Bey yetişir. Petrusgil'in gerçek yüzü ortaya çıkar. Osman Petrusgil'i yakalar. Osman Hazal Hatun ve Petrusgil'i obaya götürür ve herkesin içinde hain olduklarını söyler ve artık herkes Dündar'ın hain olduğunu öğrenmiştir. Osman Bey Filatyus'tan Dündar'ı almak için fidye teklif edecekti. Filatyus'un yanına elçi olarak gidecek bir kişi vardı. Bu da Gündüz'dü. Gündüz kaleye gitti Dündar istemek için. Gündüz Bey Filatyus'un yanına gittiğinde Dündar ile karşılaştı. Gündüz Dündar'ın karşılığında 1000 altın verileceğini söyledi. Filatyus ise anlaşmayı kabul etmedi. 1000 altın yerine 10.000 altın istedi Osman Bey'den. Omur Bey de Osman'a fidye konusunda yardım etmek istedi. Osman Bey kabul etmedi. Osman'ın aklından daha farklı şeyler geçiyordu. Kafesli çadıra gidip Petrusgil ile gizli anlaşma yaptı. Petrus'un yanındaki kişi Filatyus'a gidip konuştular ve Dündar'ın yanına gidip Osman'ın fidyeyi vereceğini söyledi.
Dündar'a ölüm korkusu çökmüştü. Petrus'un yanındaki kişi Dündar'ı kaleden kaçırmak için plan yaptılar Dündar'la. Dündar kaleden kılık değiştirip kaçtı ve Osman'ın tuzağına düştü. Osman ormanda tuzağa düşürmüştü. Geçen bölümde olaylar böyle devam etmişti. Gelecek bölümde ise Osman Bey Dündar'ı obaya idam etmeye götürecektir. Filatyus tüm adamlarını toplayıp Kayı obasını basacaktır. Dündar almaya kalkacaktır. Osman Bey Dündar'ı vermeyecektir ve gelecek bölümde Osman Bey Dündar'ın hayatına son verecektir. Dündar obadan gitmeye çalışırken Osman Bey arkadan ok ile vurup öldürecektir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kuruluş Osman videolarının devamının gelmesi için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.